Merhabalar sevgili takipçilerim. Herkese iyi geceler diliyorum. Bugünün gece mesajını sizlerin niyetine çekmek istedim. Şimdi bugünün gece mesajında aklınızdaki kişiyle ilgili uzun zamandan beri bir yokluk dönemindeyseniz bu kişiyle ilgili, yani aranızda bir kopukluk durumu varsa, birbirinizin hayatı içerisinde değilseniz ve bu hani ayrılık durumu bir ihanet sonucu meydana geldiyse, ama bu ihanetten kastım hani illa birinin e, aldatması gibi değil de birbirinize yalan söylemiş olabilirsiniz. E, birbirinize karşı hani dürüst enerjilerde bulunmamış olabilirsiniz dedi kartlar. Böyle bir durumdan kaynaklı eğer ayrılık yaşandıysa böyle sekizli vadeler içerisinde, yani kısa bir süreç içerisinde aranızda tekrar iletişim döngüsü kurulabileceğini kartlar söyledi. Ve aranızda bu iletişim döngüsü kurulurken zaten sizin hani geçmiş e, ilişki döngüsü içerisinde birbirinizi hani geçmişten beri tanıdığınız için e, birbirinize nasıl yaklaşmanız gerektiğini bildiğinizi kartlar söylüyor. O yüzden eğer ilişki döngünüzde bu şekilde inişler çıkışlar e, yaşandıysa sekizli vadeler içerisinde e, umuyorum tekrar bir iletişim döngüsü aranızda kurulur ve bolluk, bereket, mutlulukla güzel bir ilişki döngüsüne tekrar başlarsınız. Diliyorum dinleyen herkese şifa olur.